Hey, loyal. You don't wanna hear?
Kaybım var, giden herkese saygımdan. Susup efkara daldım bak, yine dertlerim omzumda.
Neyse, ne oluyor ya?
Ben diyorum aslında da kendine yetemeyen arsızlar utansınlar.
Ya yapma ya.
Kaybım var, giden herkese saygımdan. Susup efkara daldım bak, yine dertlerim omzumda.
Short city var bir tane.
Aksın kan, tüm şerlere hayrım var.
Değil mi?
Ben bana yetiyorum aslında da kendine yetemeyen arsızlar utansınlar.
Balkon.
İzin ciğerimi yakarım, beni derde
Bir girdim.
Forest maybe.
salanır.
Maybe side freezer.
Biri yola gidip beni ağlatsın, biri bana olanı. Kervanımız badireler atlatmış, yolun ucu kapalı. Mürettebat sırıklarla kurtulmuş, kaptan ağır yaralı. Yapıkların yarası var bir yerlerde derin, bir yerlerde öksüz kaldım, bir yerlerde yetim. Ben sevdalı zenginim, bir yerlere sefil. Bulamasın onlar gibi bir yerlerde beni. Bir yerlerde yarım kaldım, devamımı getir. İlacım yok bir önceki devalarım kefil. Bir acım ve bir de kendim buralarda tekiz. Yüzümü yok bir Allah'ın selamını getir. Kaybım var, giden herkese saygımdan.
One.
Susup efkara daldım bak, yine dertlerim omzumda.
Coming behind, coming banana.
Aksın kan, tüm şerlere hayrım var. Ben bana yetiyorum aslında da kendine yetemeyen arsızlar utansınlar. Kaybım var, giden herkese saygımdan.
Temple.
Susup efkara daldım bak, yine dertlerim omzumda. Aksın kan, tüm şerlere hayrım var. Ben bana yetiyorum aslında da kendine yetemeyen arsızlar utansınlar.